Yo yo yo. YouTube'un birbiriyle en alakasız içeriklerine sahip kanalının sahibi geldi. Neredeydim?
Neredeyiz? Anasını dağda dağda.
Çalışıyorum, iş güç sahibi insanız. Şimdi normalde ben video çekmeyecektim. Bayağıdır da çekmiyorum zaten. Bunun sebebini bir önceki videoda açıkladım. Yoğun bir iş hayatım olduğu için artık video çekemiyorum.
Sende 2 lira paket bir beyran yanında var mı?
Ama şöyle bir durum oldu. Ben dün çıktım. BİM'de bir gezintiye çıktım böyle. Ben seviyorum elektronik dolabına bakmayı. Orada gezerken şöyle bir ürün buldum. Baktım 450 lira dedim, al gitsin ya dedim. Lazım olmayan şeyler almaya bayılıyorum bu arada. Ondan sonra denedim falan. İyi dedim, güzelmiş. Attım bir köşeye, duruyor. Ondan sonra bugün dışarıdayken telefondan bir dedim bildirimlere bakayım. YouTube kanalına bir gir. Bir tane yorum gelmiş. Bir arkadaş demiş ki abi BİM'e bir tane hoparlör geldi. Havit'in hoparlörü, inceler misin? Ya en son gördüğüm hoparlör bu. Umarım budur. Çok güzel denk geldi. Yani dedim ki böyle bir şans olamaz. Galiba bu bir işaret yeniden video çekmem için. O zaman dedim ben bu videoyu çekeyim. İşten döndüm. 12 saattir mesaideyim. Eve geldim. Hemen bir şeyler atıştırdım. Setup'ımı kurdum. Zaten eski videolarda gibi bir setup değil şu an. Yani biraz daha yakın bir çekim. Bir de ışık falan bir garip durabilir. Çünkü ben eskiden kullandığım tripodumu ablama verdim. Şu an farklı bir şeyle çekmeye çalışıyorum. Farklı bir tripodla. Açıyı falan ayarlayamadım. Belki güzel olmuştur. Böyle devam ederim. Video çekersem tabii. Neyse. Bu da Muzur'un ayağı. Her videoda bağırıp duran Muzur. Şimdi bu nedir? Bu bir kablosuz hoparlör. HAVIT marka. HAVIT markası yeni yeni böyle ünlenmeye başladı diyebilirim. Bu aralar BİM'e çok fazla ürünü geliyor. Bundan bir önce ben de siz asla görmediniz. Videosunu çekmedim çünkü. Böyle bir kulaklık var. HAVIT marka yine kablosuz bir kulaklık. Hala jelatinini çıkartmadım şu pedler eskimesin diye. Çünkü ben bunu bilgisayarda düzenli olarak kullanıyorum. Ben bilgisayar kulaklığı yaptım bunu. Şöyle güzel bir kulaklık. Beklediğimden bayağı iyi çıktı. Ne kadardı? 500 lira olması lazım. 500 liraya kablosuz kulaklık bulunca kaptım ben. Sesi muazzam bu arada. Gerçekten çok kaliteli bir sesi var. Kutu içeriği vesaire de gerçekten kaliteliydi. Ulan premium bir ürün aldım hissiyatı veriyordu. Ona güvenerek bu hoparlörü de görünce aldım. Ama bunda biraz hayal kırıklığına uğradım. Neden? Tek tek anlatayım. Şimdi şöyle bir ambalajda geliyor. Kutu ağır. Biraz dış tasarım olarak yani diyebiliriz. Şöyle bir şurada ambalajı var. Ambalaj demeyelim, etiket neyse işte. Açalım hemen. Şimdi ben zannediyorum ki <clears throat> güzel bir tasarım kutusu vardır bunun. İşte hoş bir şeyler çıkar.
Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle dandik dandik. Ya eğer bilmiyorum şimdi, yani benim aldığım BİM'de bu bir tane kalmıştı. Belki de biri aldı, iade etti. Kutu içeriği gerçekten böyle çıkmıyor. Bu kadar dağınık çıkmıyor olabilir. Ben bunu açtığım için söylemiyorum. İlk açtığım zaman da böyleydi zaten. Şimdi farz edelim biri iade etti. Hadi kötü. Ama diyelim ki etmedi. Gerçekten ilk açıldığı zamanki bu. Çünkü şu demin söktüğüm etiket normal hiç açılmamış gibi duruyordu. Şimdi açtım. Şöyle bir tane kullanma kılavuzu karşılıyor bizi. İçerisinde bir adet garanti kağıdı, ne kadar geçerli olur hiçbir fikrim yok. Yani HAVIT markası Türkiye'de var galiba bayağı ama bilemiyorum. Bir tane şöyle AUX kablosu olur da AUX'da telefona veya bilgisayara bağlamak isterseniz. Bir tane de şöyle Type-C kablosu. Zaten bu aralar Type-C'li ne alsanız içinden bir tane çıkıyor. Kalitesi tartışılmaz, kalitesi dandik. Kalitesi hiçbir alta yaramaz. Şunları atalım. Ürünümüz de burada. Şöyle normal dümdüz bir poşete koymuşlar. Üzerinde herhangi bir logosu bile yok. Bunun ben bu arada neyden bahsettiğimi birazdan göstereceğim. Bu demin gösterdiğim kulaklığı ben size göstereceğim. Muzur, tripodumu yıkma lütfen. Ürünümüz bu şekilde. Yanlış bilmiyorsam adını JBL Go olması lazım. JBL Go'nun tasarımına çok benziyor. Özellikle şu kısım. Genel olarak da benziyor zaten. Şurayı çevirdiğimiz zaman şöyle bir tane SD kart, bir tane AUX girişi, bir de Type-C girişi var. Üst tarafında ses açma, kapama, basılı tuttuğunuz zaman 2 saniye falan olması lazım. Basılı tuttuğunuz zaman önceki şarkı, sonraki şarkı olması lazım. Oynat, duraklat butonu. Şu da açma kapama butonu. Uzun basarsanız açma kapama. Onun haricinde çift tıkladığımız zaman da TWS diye geçiyor sanırım o mod. TWS moduna geçiyor. TWS modu ne? Onu da anlatayım. Farz edelim bu hoparlörden 2 tane aldınız. İki hoparlörden birini kullanacağınız telefondur, bilgisayardır vesaire bir şeye bağlıyorsunuz. Diğer hoparlörü de TWS moduna alıp bunu da aynı şekilde TWS moduna alıp birbiriyle eşleştiriyorsunuz. Farz edelim bunu böyle koydunuz, bunu böyle stereo olarak çalışıyorlar. Bu sonuçta tek ne diyelim, tek çıkışlı bir hoparlör. Bu mono olarak çalışacak. Stereo bir hoparlörünüz oluyor. Bilmiyorum ne kadar işinizi görür. İki tane alırsanız eğer. 450 lira bandına evet hoparlör olarak iyi ama yani. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım tasarımda. Bu nedir? Böyle bir tasarım hatası olur mu? Bilmiyorum, bütün ürünler bu şekilde mi geliyor? Benim ürünüm bu şekilde çıktı. Burası kocaman bir yarık ve simetrik değil. Tasarım hatası tamamen. Bakıyorum başka neresi var? Yanlış hatırlamıyorsam şurası tam kamerada belli olmayacak ama yine aynı şekilde bir taraf girintili bir taraf çıkıntılı şeklinde olmuş. Yani fırlamış gibi duruyor. Bu tarafta da var mı aynı problem? Evet, bu tarafta da var. Belki bu taraftaki daha belirgin olur mu? Şöyle tutsam.
Belirgin olmadı. Bir tık döt olduk.
Zor!
Yani ben gerçekte görüyorum, bana inanıyorsanız ama var işte. Şimdi üzerinde 5 wattlık bir sürücü var. Ses sürücüsü. Yani 5 wattlık bir gücü var hoparlörün. Onun haricinde 6 saat dinlenme süresi olması lazım. Bakayım. Evet, 6 saat bir dinlenme süresi var. Ses kalitesine geçersek. Ses kalitesi nasıl? Ses kalitesi şöyle. Bu kapanma sesi. Bu açılış sesi. Şimdi açılış sesinden zaten kalitesini belli ediyor. Benim mikrofondan anlamamış olabilirsiniz. Mikrofonun kalitesi çok iyi demiyorum ama şöyle bir durum var. Hoparlör tizleri gerçekten çok kötü veriyor. Yani berbat diyemem ama şu tarz JBL benzeri diyelim. Çakması diyeceğim, ayıp olacak. JBL benzeri bir hoparlör alırken fiyat fark etmeksizin sonuçta bir kalite yakalaması lazım. Biraz şey olması lazım, ne diyelim, rekabet ortamı yaratması lazım. Ben diyeyim ki ben ona gidip 2000 lira vermektense 500 liraya böyle bir şey bulmuşum. Bunu alayım. Ya bana bu ürünün cezbedici olması lazım yani. Çok üstün bir kalite beklemiyorum ama bası çok sağlam verip de tizi vermemesi gerçekten saçma. Bunu bu arada markanın kendi ürünüyle kıyaslıyorum ben. Dediğim gibi kulaklığı var bende. Kulaklığı bası da çok güzel veriyor, tizi de çok güzel veriyor. Ve baktığın zaman aynı fiyat ve kulaklığın sunduğu özellikler bundan kıyasla hani kat kat daha iyi. Madem böyle bir kalite düşüşü yaşayacaksın, o zaman fiyat farkını yüksek tut. Hemen aklıma gelmişken onun kutusunu bir göstereceğim. Şimdi şöyle, yanlış tuttuk. Bu model. Ben bu arada bundan bir tane daha buldum, onu da aldım. Yani bende iki tane var bundan. Bu açılmamış kutu. Açılmamış şekilde tutacağım ben bunu. O yüzden içeriğini gösteremiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Görebileceğiniz en güzel ucuz kulaklık tasarımlardan birine sahip. Aşırı kaliteli. Ha, üzerinde yazıyormuş bu arada. 50 saat süresi varmış. Yalan bu arada, gerçekten daha yüksek. Ben bunun ambalajını bozmayacağım. Ama şöyle bir durum var. Bana güvenebilirsiniz. Gerçekten kutu tasarımı çok güzel. Evet, plastik bir aksamın içerisinde çıkıyor. Çok kaliteli diyemeyeceğimiz ama bu fiyata, bu özelliklerle bu kulaklık gerçekten çok güzel bir şekilde paketlenmiş. Başta zaten jelatinle çıkıyor. Bunda jelatin bile yoktu. Üzerinde bir tane etiket vardı, onu söktük. Bu komple jelatinli bir şekilde çıkıyor. Üzerinde daha cezbedici bir garanti belgesi var. Onun haricinde özellik olarak anlatmam gerekirse şöyle ki Bilgi yalan. Extra soft ear cups demiş. Yani aşırı yumuşak kulak pedleri diyelim biz ona. Arkadaşlar kulakta belli bir süreden sonra felaket ağrı yapıyor. Yani benim kafam mı büyük geldiği bilmiyorum ama gerçekten çok büyük ağrı yapıyor. Kulaklık hafif mi? Çok hafif diyemem. Çok ağır da değil ama kulakta dediğim gibi benim kafam muhtemelen buna <laughs> büyük geldi biraz. Çok büyük ağrı yapıyor. Yani kulaklarım felaket ağrıyor. Onun haricinde AUX modunu denemedim. Uygulaması telefon için var. Bilgisayar için de aradım ama bilgisayar için uygulaması yok. Telefonda var. Telefondan özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. İşte ne özelliği var bu arada? Çok bir özelliği de yok bu arada. Hani oyun modu aç kapa yapabilirsiniz veya ne bileyim equalizer ayarı var diye biliyorum. Equalizer ayarı yapabilirsiniz. Onun haricinde oyun modu ben bilgisayarda kullandığım için oyun modu başta açıyordum. Hani gecikme vardı çünkü. Sonradan bilmiyorum kendi kendine gecikmesi düzeldi. Artık bilgisayarda kullandığım halde gecikme yapmıyor. Oyunlarda vesaire sıkıntısız kullanabiliyorum. Anlık olarak ses verebiliyor. Bluetooth sürücüsüne de bağlı olabilir. Bende TP-Link'in bir tane Bluetooth sürücüsü var. Yani belki ondandır. Kaliteden dolayıdır ama sonuçta bunda da bir gecikme var. Yani Bluetooth sürücüsü ne olursa olsun. Ama gecikmeyi gerçekten oyun modunu açmasam bile sağlayabiliyor. Yani gecikme olmadan kullanabiliyorum. Bu şimdi benim kıyasım. Neden kıyasım? Aynı marka. Aynı markanın aynı yerde satılan iki tane ürününden bahsediyorum. Yani ters tuttuk. İki tane ürününden bahsediyorum. Şimdi hemen hemen aynı fiyatlara aldım. Şöyle arada 100 lira falan oynuyor galiba. Bu ürün bu kadar kaliteli tasarlanırken bu ürün neden üstünkörü tasarlanmış? Bu üründe herhangi bir tasarım hatası yokken bu ürün neden tasarım hatalarıyla dolu? Yani aynı parayı veriyorum ya ve sunacağı özellik şuna kıyasla çok kötü olmamalı. Ya bu kulaklığın bir bas problemi yokken, bir tiz problemi yokken bu hoparlörün böyle problemleri olmaması lazım. Aynı markaya. Asla anlam veremediğim bir şey. Hani şarjını yakalayamadın 6 saat. Tamam, sonuçta bir hoparlörden bahsediyorum. Kulaklık gibi bir şey değil ama sesini yakala ya. Tizleri çok kötü veriyor. Basları güzel veriyor. Baslardan yana hiçbir şikayetim yok. Güzel, hatta titriyor, olduğu yere koyduğunuz yere titretiyor. Tizleri çok kaliteli değil. Aslında hani tekrar dinleyince bir karar verdim. Tizi fena değil. Kötü değil bu arada, baştan söylemiştim zaten, çok kötü bir tizi yok. Sadece hani basa kıyasla kötü dedim. Tizi fena değil. Basları yine güçlü veriyor. Ve şöyle bir durum var. Ses yüksekliğinden bahsetmedim hiç. Sesi gerçekten yüksek. Yani sesi memnun eder. Ses yüksekliği memnun eder. Bununla ne bileyim hani pikniğe gidersiniz. Çok rahat, böyle çok rahat bir şekilde duyarak dinlersiniz müziğinizi. Kampa gidersiniz, çok rahat bir şekilde taşıyarak işte dinlersiniz. Ne bileyim iş yerinizde mesela atıyorum öğretmensiniz.
Şöyle sınıfta bir etkinlik için müzik, video ve vesaire herhangi bir şey açmanız gerekir. Çok rahat sesi duyurur. Üzmez.
Coşturur, hoplatır, hakkını verir.
Ses yönünden, yükseklik yönünden. Ama bununla uzun uzun şarkı dinlenmez. Ben bunu söylemek istiyorum sadece. Ya kulağınızı bilmiyorum, hafiften tiz tırmalar gibi geliyor bana. Ha, 450 lira için konuşuyorum bu arada. 450 lira için gerçekten güzel. Benim yanlış anlaşılmak istemem. Bu ürüne sinirli olmamın sebebi 1. Tasarım hataları. 2. Kendi markasıyla kendi markasındaki kaliteyi yakalayamamış olması. Ha, şöyle bir ihtimal var. Farz edelim bu ürün bu kulaklıktan çok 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 önce üretildi. Bu ürün firmanın ilk ürünlerinden. Ha, onu kabul ederim. O zaman bu ürünün işte kalite farkını kabul edebilirim. Kulaklığı sonradan firma geliştikçe farklı bir şekilde üretmişlerdir. Eyvallah. Bu da bir teori olsun. Şimdi alacak arkadaşlar için söylüyorum. Yakınınızda bir BİM varsa alabilirsiniz. Sizi üzmez. O bu fiyat bandına sizi üzmez. Bu fiyat bandına zaten çok bir şey bulamayacaksınız piyasada. Gidip alabilirsiniz. Tamamen sponsorluk dışı söylüyorum. Benim bu arada herhangi bir reklam, herhangi bir sponsorluğum yok. Tamamen kendim bütçemle alıp kendi fikirlerimi söylüyorum ürünler hakkında. Yani ben verdim parayı, acımadım açıkçası. Hani 450 lira bir tane hoparlör için acımadım. Daha önceden de bir tane hoparlör vardı, incelemiştim kanalda. Ona kıyasla mesela bunun ses kalitesi çok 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 yüksek. Onun da kulaklığı iyiydi mesela. Bu ürün evet bu fiyat bandında gerçekten iyi. Ben tamamen markanın kendi ürünleri arasındaki farktan dolayı biraz kırgınım. <laughs> Onun haricinde alınabilecek bir ürün mü? Alınabilecek bir ürün. Ses seviyesi üzmez. Ses kalitesi de çok üzmez. Öyle söyleyeyim. Basları güzel veriyor. Tizleri de ortalama diyebilirim. Bayağı bir uzun zamandan sonra yaptığım bir inceleme oldu. Bakalım yine <laughs> fırsat buldukça veya bir şekilde sizden bir istek geldikçe gerçekleştirmeye çalışırım. İşte hani elime ara sıra tamirat için eşyalar geçiyor. Belki onların tamir videosu vesaire gelir. Ama maalesef yoğunluktan dolayı video çekemediğimi söyledim. Eğer seven, takip eden <laughs> varsa mazur görsün. Kusuruma bakmayın. Olabildiğince dediğim gibi imkan buldukça video çekmeye çalışacağım. Son olarak şunu da şöyle koyayım da. Evet arkadaşlar, buradan da bu arada video çekmeme vesile olan o arkadaşa selam olsun.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Tekrardan teşekkür ediyorum <laughs> bir anlık böyle beni gaza getirdiği için. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz veya beğenmediyseniz fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.